Büyükşehir'den.
Tamam, çok güzel.
Tebrik ediyorum seni. Başarılar diliyorum.
Hadi bakalım. Ona da Sayın Vekilimiz.
Çeşmesi.
Çok güzel.
İçerisi.
Fatma, ben sana bir hediye getiriyorum şimdi.
Maşallah, maşallah.
Daha önce almış, tamam.
Bu senin, tamam mı?
Tamam.
Bir ay okursun.
Şey yapalım başka bir.
Bu sana hediye ediyorum.
Evet.
Bir de hediye geliyor bak Sayın Valimize.
Tamam mı?
Evet. Bu da küçük bir hediyemiz.
Burada şöyle bir hediye de var.
Şöyle içinde topumuz falan var. Şöyle koyayım ben buraya, tamam mı?
Şöyle bir hediyemiz var.
Hadi bakalım.
Şurada bir giysi var. Tamam mı?
Sen giderken götür.
Bunu da
Hadi bakalım. Hadi teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Fatma diyelim. Buraya koyalım mı?
Allah zihin açıklığı versin. Tamam. Hadi bakalım.
Bana bir şey.
Gel, gel arkadaşım gel, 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 gel.
Mert al bakalım.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Şunu da al.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa.
Geri gel.
Sayın Valim.
Sen direkt mührü bastın.
Farkındalık programında sizler de eşlik ediyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli milletvekilimiz, Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzün organize ettiği, daha önce binasında 12 Şubat Belediye'mizin hibe ettiği çok güzel bir etkinlik alanı, aynı zamanda bir rehabilitasyon merkezi. Neden bugün buradayız ve neden bu bizim için çok kıymetli? Çünkü engelli yavrularımızın, kimi otizmli, kimi zihinsel engelli, bu yavrularımızın ailelerinin yükünü almak için oluşturulmuş bir tesis burası. Burada çocuklarımıza sağlanan imkanlar ve ailelerin de bir nebze burada rahat bir ortamda çocuklarının bu rehabilitasyonuna devletin katkı sağlıyor olması çok kıymetli bir şey. Çünkü o çocuklarla zaman geçirince, onların annesi babası olunca ancak bunu anlayabilirsiniz. O yüzden çok belki toplumsal olarak, belki hizmet olarak çok ses getirmeyecek ama vicdanlarda çok önemli ses getirecek, çok önemli bir hizmetin içerisindeyiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Devletimiz adına Sayın Valimize, İl Müdürümüze, binayı kazandıran 12 Şubat Belediye'mize, Büyükşehir Belediye'mize çevre imkanlarını sağladığı için, bugün çocuklarımızı mutlu ettikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli anı bizimle paylaşan herkese minnettarız.
Evet. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, sizin de bildiğiniz gibi bugün Dünya Otizm Farkındalık Günü. Bugün münasebetiyle buradaki tesisimizi, çocuklarımızı ziyaret ettik. Onların heyecanlarına ortak olmaya çalıştık. Tabii ki otizm deyince biliyorsunuz bir engellilik hali değil, bir farklılık olarak değerlendirmek lazım. Çocuklarımıza burada devletimizin, milletimizin imkanlarıyla her türlü destek verilmeye çalışılıyor. Onların eğitimi noktasında toplumsal yaşama kazandırılması ve katılması noktasında her türlü destek veriliyor. Ben emeği geçen, başta il müdürümüz olmak üzere teşekkür ediyorum burada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza. Bu etkinlikte bizleri yalnız bırakmayan sayın vekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Tabii burası yine 12 Şubat Belediye'mizin imkanlarıyla oluşturulmuş bir mekan. Güzel bir mekan. Çocuklarımız burada bu anlamda eğitimlerini alıyor ve geleceğe güvenle bakmaya çalışıyorlar. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Mensup arkadaşlarım, çok teşekkür ediyoruz. Bugün otizmli kardeşlerimiz için bir farkındalık günü. Aslında otizmli kardeşlerimizin bir eksikliği yok. Sadece sözel ve sözel olmayan iletişim anlamında bir takım sıkıntılar yaşıyorlar. Şimdi içeride eğitim gören kardeşlerimizi gördük. Görme engelli, zihinsel engelli kardeşlerimiz de var. Otizmli bir kardeşimiz çok güzel piyano çaldı. Görme engelli bir kardeşimiz çok güzel Kur'an okudu. Yani bizler nasıl seri bir şekilde okuyabiliyorsak, görme engelli kardeşimiz de kendi alfabesiyle çok güzel Kur'an okuyabiliyor. Burada güzel olan şey şu, hem ailelerimizin yükü azalıyor, hem de eğitimle her şeyin üstesinden gelinebileceğinin farkına varmış oluyoruz. O yüzden Sayın Müdürümüze emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi içerideki kardeşlerimizin buranın kalıcı olması ve istedikleri kadar kalabilmeleri için bir takım talepleri oldu. İnşallah onların burada en güzel zaman geçirmesi için gerekli çalışmalar da yapılır. Tesis 12 Şubat Belediye'miz tarafından yapılmıştı. Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bildiğim kadarıyla müdürlüğümüze devretti. En güzel ve en etkin şekilde kullanılıyor. Biz de kardeşlerimize her zaman destek olmaya devam edeceğiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, ben de öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzün organize ettiği Otizm Haftası münasebetiyle bir farkındalık programı yapıyoruz. Öncelikle ailelerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten bu yavrularımızı yetiştiren, onlara emek eden tüm ailelerimize, annelerimize, babalarımıza teşekkür ediyorum. Devletimiz sosyal koruma şemsiyesi altında bu mekanlarda ve çok değerli hocalarımızın eşliğinde bu özel gereksinimli yavrularımıza çok büyük hizmet ediyorlar, eğitim veriyorlar. Bu mekanları oluşturan tüm belediyelerimize de teşekkür ediyoruz.
Tabii bugün bir farkındalık. Bu sadece bir günle ve sınırlı bir olay değil. Biz toplum olarak, devlet olarak el birliğiyle gerek merkezi idare, gerekse yerel yönetimler olarak bu mekanları çoğaltmamız lazım. Bu ailelerimize biraz nefes aldırmamız lazım. Onların yükünü almamız lazım. Hamdolsun bu manada gerek merkezi idaremiz, gerekse belediyelerimizin çok büyük gayreti var. İşte buradaki mekan da onlardan biri. Burada özel olarak da ben bu öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Hakikaten biz protokol olarak içerideki sınıflarımızı gezdiğimizde Sayın Milletvekilimin ifade ettiği gibi Kur'an okumadan tutun, piyano çalmadan, kitap okuma çok özel gayretlerle, özel emeklerle bunlar bu hale gelmiş. Onun için onları da yürekten kutluyorum. İl müdürlüğümüzü yürekten tebrik ediyorum. Tekrar ailelerimizden Allah razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Tuğray, tebrik ediyorum.
Evet. Bir müsaade.
Tamamdır efendim.
Levent.
Siz... Bu da senin. Satranç oynuyor musunuz siz de? Gel satranç gel. Gel, gel. Tamam. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bak burada Maraş Spor.
Allah razı olsun.
Gördün mü? Bunu böyle bir yazın giyersin.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Burada diğer hediyeler var. Bunlara da bakarsın. Tamam mı?
Çok sever zaten kendi. Böyle, evet.
Tamam mı?
Çok sağ olun. Allah sizi üstünüzden